Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün elimize yeni geldi. Ee, Nokta Makro Legend cihazımızı dün sipariş vermiştik. Bugün elimize geçti. Şimdi onun kutu açılışını yapacağız. Şöyle kutu gösterelim. Hemen kapalı bir şekilde geliyor. Şu yan tarafından şöyle göstereyim, açılışını yapacağız. Bu ürünü e, Nokta Makro'nun ana bayilerinden biri olan beş B dedektörden aldım ben. beş B dedektörde sağ olsun Ömer Bey bize çok yardımcı oluyor bu konuda. Sürekli irtibat halindeyiz. Diğer ürünlerimiz var. Mesela Multicruiser'ı kullanıyorum ben. Onda gerek teknik destek konusunda, işte diğer işler konusunda bize çok yardımcı oluyorlar. O yüzden ben tercihen beş B dedektörü tercih ediyorum. Şimdi yeni ürün Nokta Makro'nun şöyle bir şey anlatmak gerekiyor insanlara. Ee, milliyetçilik olarak algılanmasın ama ülkemizde bir şeylerin başarıldığını, yeni bir şeylerin yapılabileceğini, her ne kadar parçaların bazılarının yerli olmasa da bu mühendisliğin, bu üretimin Türkiye'de yapılabileceğinin en güzel garantisi şu elimde gördüğünüz ürün. Legend diyorlar. The Legend diye bir isim koydular buna. Türkçe açılımı aslında Legend de diyebilirsiniz de Legend deniliyor. Legend efsane demek. İngilizcesi efsane demek. Şimdi kutu açılışını yapacağız. Şöyle bir kutu içinde geliyor. Bir göstereyim. Ürün yeni bir ürün. İddialı bir ürün. Muhtemel Equinox sekiz yüze karşı yapılmış. Yani onun ayarında bir ürün. Aşağı yukarı özellikleri aynı. Multi frekansla yaptıkları. Multi-Cruiser vardı bizde elimizde. Multi-Cruiser'ı kullandık. Hatta bende iki adet var Multi-Cruiser. Onları kullandık. Su altında kullanıyoruz. Ben su altı için istedim bu cihazı. Su altında nasıl bir performans göstereceği hakkında şu an için hiçbir fikrim yok. Umarım iyi bir şekilde sonuçlanır. İstediğimiz verimi alırız. Çünkü Multi-Cruiser bizim için gerçekten çok önemli bir cihazdı. Çok derinlerden, hani nasıl diyelim, düşündüğümüzden çok daha derinden bize istediğimiz ürünleri veriyordu. Kutu içeriği, kutu içeriği benimkinde birazcık farklı. Neden diyeceksiniz? E, kutu içeriğinde ben eş zamanlı gerçek orijinal e, kulaklığını istemedim. Bana gerekli olan, şöyle göstereyim size. Bakın. Nokta Makro'nun yine Su geçirmez su altı kulaklığını tercih ettim. Opsiyonel olarak benim için beş B dedektör sağ olsun bu olanağı sağladı. Ve bana normal kulaklık yerine, yani gecikmesiz kulaklık yerine şu kulaklığı, su altı kulaklığını, çünkü ben bu cihazı su altında denemek istiyorum. Su altındaki performansını görmek istiyorum. Bakalım bize neler yapacak bu cihaz. Şöyle kulaklığı şuraya koyalım. Şaft. Şöyle göstereyim şaftı. Şaft şuradan sürgülü şekilde istediğiniz gibi şöyle uzayabiliyor. Şöyle çektik mi? Fiber bu. Karbon dediğimiz ürün. Karbon fiber. Ee, bu ürünün özelliği çok hafif ve çok dayanıklı olması. Bakın görüyorsunuz bayağı da uzayabiliyor. Su altında bizi, hani su altı kullanıcısı olarak konuşuyorum tabii söylediklerimi. Kara kullanıcılar için elbette şaft önemli. Yani dayanıklı olması açısından önemli. Çünkü hemen kırılmaması gerekiyor. Bizim baskı uyguluyoruz bazen cihazlara su altında. Sağlam bir şekilde oluyor. Sürgülü olması cihazın kısa kalmasını sağlıyor. Bizim için önemli olan da o zaten. Şöyle şapkamız hediye olarak gelmiş. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Onu da kenara koyalım. Cihazın ana parçası burada. Şöyle bu şarj aleti. Onu da kenara bıraktık. Kolçak, yani biraz sonra göstereceğim size. Bu da şarj adaptörü. Aynı zamanda adaptörünün kablosu. Aynı zamanda buna program güncelleme yapabiliyorsunuz bu şu gördüğünüz şeyle. Bakın şöyle göstereyim size. Bu kolçak kol tarafına takılıyor buraya. Kolun rahat hareket edebilmesi için gerekli. Bunlar bağlantı aparatları şu. Bağlantı aparatımız dedektör başlığı için cihaza bağlanan aparat. Bu da dediğim gibi şarj kablosu. Aynı zamanda data kablosu olarak kullanılıyor. E, cihaz güncelleme gerektiğinde bu kabloyla cihazı güncelleyebiliyorsunuz internet üzerinden online olarak. Onları da şöyle bırakalım. Evet. Şöyle.
Esas makinemiz de bu. Legend. iki bin yirmi ikinin en iddialı ürünlerinden biri. Nokta Makro'nun şimdiye kadar yaptığı herhalde en iddialı ürün diyebilirim. Çünkü piyasaya ilk deneme sürümleri gönderildiğinde biz, biz bir türlü <laughs> maalesef ulaşamadık. Deneme sürümü biz de denemek istedik ama, e, maalesef bir türlü her neyse şey yapamadık. E, şimdi Nokta Makro'nun Legend'ını dünya piyasasıyla birlikte aynı anda biz de almış bulunuyoruz ve bunu muhtemel bugün su altında deneme çekimini yapacağız ve bunun performansını sizlerle paylaşacağız. Bakalım Legend anlatıldığı gibi su altında gerekli performansı gösterebiliyor mu, gösteremiyor mu? Cihazın en güzel tarafı çok hafif. Yani gerçek anlamda hafif. Çünkü Multicruiser'la e, aynı ağırlığa sahip bir nokta dört kilogram. Yani bir kilogram, bir kilo dört yüz gramlık bir ağırlığı var. Şöyle hemen başlığı göstereyim size. Nerede, e, neler yapmanız gerektiği de ayrıca küçük bir yapmamanız gerektiği de burada gösterilmiş. Şöyle başlığı da çıkaralım. Başlık da altta kalıyor. Şöyle. Evet. Başlığımız da şu şekilde. Diğer, e, Simplex'in başlığından biraz daha farklı bir ürün bu. Yani daha kalın duruyor ürün en azından. Şimdi ürünü şöyle gösterdik zaten. Nokta Makro'nun dediğim gibi yeni ürün olduğu için Simplex gibi görünebilir cihaz size. O şekilde gelebilir. Çünkü Simplex çok satan bir üründü. Basit kullanıcı arayüzü vardı. Bu ondan birazcık daha modern. Önemli özelliği Multi I Q olması. Bir cihazdaki Multi I Q özelliği demek elinizde dört beş tane cihazı aynı anda taşıyorsunuz demek oluyor. Nasıl oluyor? Her birinin frekans aralığı farklı olduğu için küçük, büyük objelere aynı anda tepki veriyor ve aynı derinlikte yakalayabiliyorsunuz. Hatta çok daha derinlerde. Şimdi şöyle bir durum söz konusu oluyor. Bizler dedektör kullanıcısı, hani ben yeni kullanıcı değilim. Örneğin yaklaşık otuz yıldan beri ben dedektör kullanıyorum. Bu otuz yıllık deneyimde gördüğüm şey şu. Bir cihazın e, toprakta veya suyun içinde neler yapabileceğini test etmeden konuşmak yanlış oluyor. Şimdi ben bu cihazı alacağım, toplayacağım, bir araya getireceğim. Suyun altında test edeceğim. O videoyu tekrar sizlerle paylaşacağım. Ee, bakalım cihaz neler yapacak. Testten sonra göreceğiz. Ee, size iyi günler diliyorum.